Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billah ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimu'minîn. Bu ayetin makabli ile veçhi nazmı. Nasıl ki bir hükümde iki müfredin iştiraki veya bir maksatta iki cümlenin ittihadı atfı icap ettirir. Kezalik bir hedefi, bir garazı takip eden iki kıssanın da atıfları belagatın iktizasındandır. Binaenaleyh 12 ayetin hulasasını tazammun eden münafıkların kıssası, kafirler hakkında geçen iki ayetin mealine atfedilmiştir. Evet, vaktaki en evvel Kur'an'ın senasıyla başlandı, sonra müminlerin metnine intikal edildi, sonra kafirlerin zemmine incirar etti. İnsanların kısımlarını ikmal etmek için münafıkların kıssası da zikredildi. Sual: Kafirlerin zemmi hakkında yalnız iki ayetle iktifa edilmiştir. 12 ayetin hulasasıyla münafıklar hakkında yapılan itnap neye binaendir? Cevap: Münafıklar hakkında itnabı tatvili icap ettiren birkaç nükte vardır. 1. Düşman meçhul olduğu zaman daha zararlı olur. Kandırıcı olursa daha habis olur. Aldatıcı olursa fesadı daha şiddet olur. Dahili olursa zararı daha azim olur. Çünkü dahili düşman kuvveti dağıtıyor, cesareti azaltıyor. Harici düşmansa bilakis asabiyeti şiddetlendirir, salabeti artırır. Nifakın cinayeti İslam üzerine pek büyüktür. Alem-i İslam'ı zelzeleye maruz bırakan nifaktır. Bunun içindir ki Kur'an-ı Azimüşşan fazlaca onlara teşniat ve takbihatta bulunmuştur. 2. Münafığın müminlerle ihtilatı dolayısıyla yavaş yavaş ünsiyet kesbeder, imanla ülfet peyda eder. Gerek Kur'an'dan, gerek müminlerden nifakın kötülüğü hakkındaki sözleri işite işite pis halinden nefret eder. En nihaye lisanından kelime-i tevhid kalbine damlamaya zemin hazırlamak için itnap yapılmıştır. 3. İstihza, huda, ikiyüzlülük, hile, kizb, riya gibi kötü ahlak münafıkta var, kafirde o derece yoktur. Bu cihetten münafıklar hakkında itnap yapılmıştır. 4. Alelekser münafıklar ehli kitaptan oldukları için şeytani bir zeka sahipleri olup daha hilekar, desiseci olurlar. İşte bu durumdaki münafıklar hakkında itnap yani tatvil-i kelam aynı belagattır. Bu ayetin kelimeleri arasındaki münasebetlere gelelim. Minennâs. Car ve mecruru münafıkları tabir eden men kelimesine haber olduğu takdirde şöyle bir sual varid olur ki, münafıkların nas'tan oldukları bedihidir. Bu hüküm malumu ilam etmekten ibaret kalır.
Cevap: Malumdur ki bir hüküm bedihi olduğu zaman o hükmün lazımı kastedilir. Burada kastedilen o hükmün lazımı olan taaccüptür. Sanki Kur'an-ı Azimüşşan zımnen münafıkların nas'tan oldukları acip bir şeydir diye halkı taaccüp etmeye davet etmiştir. Zira insan mükerremdir. Mükerrem olan insan nifaka tenezzül etmez. Sual: Madem ki minen nas haberdir, niçin men üzerine tekaddüm etmiştir? Cevap: Madem ki o hükümden taaccüp kastedilmiştir, taaccüb-ü inşainin şeyini kelamın evvelinde bulunmaktır. Sonra nâsinin tabirinden birkaç letaif çıkıyor. 1. Kur'an, münafıkların şahıslarını tayin etmeyerek umumi bir sıfatla onlara işaret ettiği Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam siyasetine daha münasiptir. Zira şahıslarının tayiniyle kabahatleri yüzlerine vurulsaydı, müminler nefsin dessesiyle vesveseye düşerlerdi. Halbuki vesvese havfa, havf riyaya, riya nifaka incirar eder. Ve keza eğer Kur'an onları tayinle takbih etseydi, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam mütereddittir, etbaına emniyeti yoktur denilecekti. Ve keza bazen kötülük ifşa edilmese tedricen zail olması ihtimali vardır. Fakat teşhir edildiği takdirde sahibinin hiddetini tahrik eder. Daha fazlasını yapmaya bahis olur. Ve keza nasin gibi umumi bir sıfatın nifaka münafi olması, hususi sıfatların daha ziyade münafi olmasına delalet eder. Zira insan mükerremdir. Bu gibi rezaletin şanında değildir. Sonra âmenna ve keza nas tabiri, nifakın bir tayfe veya bir tabakaya mahsus olmayıp, insanın nevinde bulunur, hangi tayfe olursa olsun. Ve keza nasinin tabiri, nifak bütün insanların haysiyet ve şereflerini ihlal eden bir rezalet olduğundan, enzar-ı âmmeyi nifakın aleyhine çevirtmekle izale ve adem-i intişarına çalışmaları lüzumuna işarettir. Sual: Yekûlü ile âmennâ'nın mercileri bir iken, birisinin müfret, diğeri cem sıgasıyla zikirlerinde ne hikmet vardır? Cevap: Zarif bir letafete işarettir ki, imanın mevsufu cemse de telaffuz edeni müfrettir. Yekûle âmennâ cümlesi, onların iman davalarını hikayedir. Bu cümlede davalarının reddine iki cihetle işaret edildiği gibi, davalarının takviyesine de iki vecihle ima edilmiştir. Şöyle ki, yekûlü kelimesi, madde cihetiyle onların iman davasının an itikadı olmayıp, ancak sözden ibaret bir kavl olduğuna işarettir. Kezalik muzari sigasıyla onların alet devam yaptıkları müdafaya sevk eden vicdani bir sebep değildir. Ancak halka karşı bir riyakarlık olduğuna işarettir.
Davalarının takviyesine yapılan işaretlerse, âmennâ fiil mazinin heyetinden, biz ehli kitap cemaatleri eskiden beri müminiz, şimdi imandan geri kalmamıza imkan yoktur gibi takviye edici bir delil tereşşuh ettiği gibi, ceme raci olan na zamirinden de, bizler bir fert gibi değiliz, ancak muhteşem bir cemaatiz, yalana tenezzül etmeyiz gibi ikinci bir takviye daha çıkıyor. Billahi ve bil yevmil ahiri. Kur'an-ı Kerim hikaye ettiği şeyleri ya aynıyla alır veya mealinin ahziyle veyahut ibaresinin telhisiyle bir tasarruf yapar. Birinci ihtimale göre onların erkan-ı imaniyeden yalnız bu iki rüknü ihtiyar ettikleri, rükünlerin en mühimlerini izhar etmekle sadakatlerini göstermeye işarettir. Ve aynı zamanda onlardan en ziyade kabule şayan, zuhumlarınca bu iki rükündür. İkinci ihtimale nazaran, Cenab-ı Hakk'ın imanın rükünleri içinde kutup sayılan bu iki rüknü tahsis etmesi, onların kuvvetle iddia ettikleri iman, dine iman olmadığına işarettir. Çünkü bu iki rüknün de muktezasına amel ve itikat etmemişlerdir. B'nin tekrarı, her iki rükne olan imanın bir cihetten olmadığına işarettir. Çünkü Allah'a iman, Allah'ın vücut ve vahdetine imandır. Yevm-i ahire imansa, o günün hak olduğuna ve muhakkak geleceğine imandır. Ve mâ hum bimu'minîn. Sual. Âmennâ'ya müşabih olan ve mâ âmenû'ye tercihen ve mâ hum bimu'minîn cümleyi ismiye ile denilmesinde ne hikmet vardır? Cevap. 1. Her iki âmennâ arasında görünen zahiri tenakuzdan içtinab etmek içindir. 2. Âmennâ ihbar değildir, inşadır. İnşa nefiyle tekzip edilemediğinden ve mâ âmenû denilmemiştir. 3. Âmennâ cümlesinden zımnen istifade edilen nahnu mu'minun cümlesine nefi ve tekzibi irca için ve mâ hum bimu'minin denilmiştir. 4. Onların adem-i imanlarının devamına delalet etmek için cümle-i ismiye ihtiyar edilmiştir. Sual. Nefyi ifade eden me cümlenin evvelinde bulunduğu halde cümleden istifade edilen devamı nefyetmeye delalet etmediğinde hikmet nedir? Cevap: Nefi kesif bir harfin medluludur. Devamsa cümle-i ismiyenin heyet-i hafifesinden istifade edilen bir manadır. Binaenaleyh kesif kesife, yani nefi imana daha kariptir. Sual: Ve mâhum bi müminindeki haber üzerine harf-i cer olan b'nin duhulu neye işarettir? Cevap: Onların zahiren imanları varsa da, hakikatte imanı ehil ve layık insanlar olup müminin sınıfından addedilmediklerine delalet için m'nin haberi üzerine b dahil olmuştur.
يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللّٰهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Bu ayet bütün cümleleriyle nifaka hücum ederek münafıkları tevbih, takbih, tehdit, tacip etmekle evvelce âmennâ dedikleri kavli ne maksada ve ne illete binaen söylediklerini ve nifakın en birinci cinayeti olan hıda ve hilelerini beyan etmektedir. Evvelen nifakın birinci cinayeti olan hıda'a ait yuhâdeûne'den yekzibûne'ye kadar 7 cümleye tereddüt eden müteselsil neticeleri nazara almak lazımdır. 1. Allah'ı kandırmak gibi muhal bir şeyin talebinde bulunduklarına tahmik edilmişlerdir. 2. Menfaat niyetiyle kendilerine zarar dokundurmak için tesfih edilmişlerdir. 3. Menfaati mazarrattan tefrik edemedikleri için techil edilmişlerdir. 4. Tıynetleri pis, sıhhatlerinin madeni hasta, hayat menbaları ölmüş vesaire gibi rezaletleriyle terzil edilmişlerdir. 5. Şifanın talebiyle marazlarını tezid ettiklerine tezlil edilmişlerdir. 6. Elemden maada bir şeyi intac etmeyen koyu bir azapla tehdit edilmişlerdir. 7. İnsanlarca alametlerin en çirkini olan kizple teşhir edilmişlerdir. Sonra bu 7 cümlenin arasındaki intizam, irtibatın şöyle bir tasvirle dinlenmesi lazımdır. Bir şahıs bir şahsı nasihatle fena bir şeyden men etmek üzere şöyle tevcihi kelamda bulunur. Ya hâzâ, aklın varsa şu yapmak istediğin şey muhaldir. Hem nefsine zarardır. İyi kötüyü tefrik edecek bir hissin yok mudur? Anlaşılan hakikati hurafe, tatlıyı acı gösteren seciyende bir hastalık vardır. Tabii o hastalıktan kurtulup şifaya olmak istiyorsun. Fakat senin bu halin o hastalığı izale değil, tezyid ediyor. Eğer bu halinle bir lezzet, bir zevk istersen, en şiddet bir elemi intac eden bir azap eline geçer. En nihaye eğer sarhoşluğundan ayılıp kötü halinden vazgeçmediğin takdirde, fesadın başkalara geçmemek üzere hortumun üstüne bir damganın vurulmasıyla seni teşhir ve ilan etmek lazımdır. Kezalik Cenab-ı Hak, münafıkları nifaktan zecir ve men için kötü hallerini şöylece nakletmekle yüzlerine vuruyor. Yuhadiûnallâhe. Yani hileyle Allah'ı kandırmak istiyorlar. Zira Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın elçisidir. Ona yapılan hile Allah'a racidir. Allah'a yapılan hile ise muhaldir. Muhali talep etmek hamakattir. Böyle hayvancasına hamakat tacübü muciptir.
Ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum. Yani onlar ancak nefislerine hile yapıyorlar. Zira fiillerinde nef değil, zarar vardır. Bu zarar da nefislerine racidir. Nefislerine zarar veren ancak süfeha takımıdır. Ve mâ yeş'urûn. Yani nef ve zararı tefrik edecek bir hisse malik değillerdir. Bu ise cehaletin en alçak ve en aşağı bir derekesine düştüklerine işarettir. Fî kulûbihim meradun. Yani nifak ve hasedden kalplerinde, ruhlarında öyle bir maraz vardır ki, hakkı batıl, hakikati hurafe telakki etmeye sebeptir. Zaten fasit bir kalpten, bozuk bir ruhtan böyle rezaletlerin çıkması tabiidir. Fezadehumullahu merada. Yani eğer onlar yaptıkları fenalıkla gayz ve hasetlerini izale için bir deva, bir ilaç talebindeyseler, o zannettikleri ilaç kalplerini, ruhlarını bozan bir zehirdir. Zehirle tedavisine çalışan elbette zelildir. Evet, kırık ve yaralı bir elle intikamını almak isteyen, yarasının artmasına hizmet eden bir miskindir. Ve lehum azabun elimun. Yani eğer onlar bir zevk, bir lezzet talebindeyseler, şu nifaklarında pek çok maasi olduğu gibi muvakkat bir lezzet bile yoktur. Ancak dünyada şedid bir elemi, ahirette de en şedid bir azabı intac edecek bir dalalettir. Bima kânû yekzibûn. Yani yaptıkları kizipten pişman olup nedamet etmedikleri takdirde, beynen nas yalancılıkla teşhir ve bir alametle tevsimleri lazımdır ki, başkalar onlara itimat edip marazlarına maruz kalmasınlar. Mezkur cümlelerin eczaları arasında bulunan irtibat ve intizamın beyanına gelelim. Münafıkların yaptıkları hileden takip edilen gayenin muhal olduğuna ve o muhaliyeti göz önüne getirip çirkin bir şekilde gösterilmesine tasrih edilmek üzere يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا cümlesinde münafıkların amelinden müşareket babından muzari sigasıyla hıda ünvanıyla tabir edilmiştir. Ve keza makamın iktizası hilafına ennebiyye'ye bedel Allah'e ve el-mü'minine'ye bedel vellezîne âmenû zikredilmiştir. Çünkü yuhadiune'nin maddesinden nefret çıkar. Sigasından devam ve istimrar çıkar. Babından müşareket çıkar. Müşareket ise müşakeleti yani mukabele-i bilmisli icap eder. Müşakelet ise onların seyyiyelerine karşı seyyiye ile mukabele edileceğini istilzam eder. Demek onların devamla yaptıkları şu kötü fiil, nefisleri titreten bir nefreti intac ettiği gibi, takip ettikleri garazında akim kaldığına delalet eder.
Allah kelimesinin tasrihinden de garazlarının muhal olduğuna delalet vardır. Çünkü Resul-i Ekrem'e aleyhissalatü vesselam yapılan hıda Allah'a racidir. Malum ya, Allah'la pençeleşmek isteyen düşer. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. اَلَّذ۪ينَ'nin ibhamını izale etmek için sıla olarak iman sıfatının ihtiyar edilmesi, onların iman cihetiyle kendilerini sevdirerek müminlerden addetmek istemiş olduklarına işarettir. Ve keza nur-i imanla akılları münevver olan müminlerin dirayetinden hilenin gizli kalmamasına bir imadır. Ve mâ yahtaûne illâ enfusehum. Bu cümledeki hasr, kemal-i sefahatlerine işarettir. Zira müminlere zarar verdirmek için yaptıkları muamele makuse olup baltayı nefislerine vurmakla, sanki o hıdağı bizzat nefislerine yapmakla sefahatlerini ilan etmişlerdir. Yahdaune'nin yadurrune'ye tercihi yine sefahatlerine işarettir. Çünkü ashab-ı ukul arasında kasten nefsine zarar veren vardır. Fakat amden kendisiyle huda yapan yoktur. Meğer ki insan suretinde bir eşek ola. Enfusehum. Bu ünvan onlara pek aziz, sevgili olan nefislerini memnun etmek üzere bir haz-ı nefsani kazanmak niyetiyle yaptıkları nifak, aksülamel kabilinden bir zakkum ismar etmiş olduğuna işarettir. Sual. Bu cümledeki hasırdan anlaşılır ki, onların hıda ve nifakları İslamiyet'e ve alem-i İslam'a zarar vermemiştir. Halbuki alem-i İslam'ın unsurlarında öldürücü zehir gibi intişar eden nifak şubelerinden gördüğü zararları hiçbir şeyden görmemiştir. Cevap: Alem-i İslam'da görünen zarar ancak onların bozulmuş tabiatlarından, tefessü etmiş fıtratlarından, taaffün etmiş vicdanlarından neşet ve intişar etmiştir. Yoksa onların arzu ve ihtiyarla yaptıkları hıda ve hilelerin neticesi değildir. Çünkü onların hileleri Cenab-ı Hakk'a, Peygamber'e aleyhissalatü vesselam, cemaat-i müslimine yapılan bir muameledir. Malumdur ki Allah o muameleye alimdir. Peygamber aleyhissalatü vesselam da vahiy ile vakıftır. Cemaat-i müslimince de imani bir şiddet-i zeka sayesinde o gibi hileler tesettür edip gizli kalamaz. Demek onların vurdukları balta dönüp başlarını kırmıştır. Çünkü aldanan cemaat-i müslimin değildir. Ancak aldatan aldanandır. Ve mâ yeş'urûn. Yani yaptıkları hilenin nefislerine raci olduğunu hissetmiyorlar. Bu fezleke onların cehaletine ilan ediyor. Zira ukaladan değildirler. Çünkü onların bu işleri ukala işi değildir. Ve keza hayvan sınıfına da benzemiyorlar. Çünkü hayvanlar zararlı olan şeyleri hissettiklerinden çekinirler. Demek bunlar hissi hayvaniden de mahrumdurlar. Öyleyse ihtiyar ve şuuru olmayan cemadat nevine dahildirler.
Fî kulûbihim meradun. Bu cümlenin makabli ile veçhi irtibatı. Vaktaki onlar şuur hissini istihdam ederek muhakeme-i akliye ile amel etmediler. Anlaşıldı ki ruhlarında bir maraz vardır. Ve lakal onun zararlı bir maraz olduğunu bilmeleri lazımdır ki, o marazdan sadır olan hükümlere itimat etmesinler. Çünkü o maraz, hakikatları tağyir etmekle acıyı tatlı, çirkini güzel gösterir şanındadır. Zarfiyeti ifade eden fi kelimesinden anlaşılır ki, onların marazları kalbin satında değildir. Ancak kalbin melekutunda, yani iç yüzünde kaim bir marazdır. Kalbun ünvanından anlaşılır ki, kalbin satında bulunan bir hastalık, bütün amal-i bedeniyeyi sekteye uğrattığı gibi, kalbin iç yüzü de nifakla hastalandığı zaman, ef'al-i ruhiye tamamen istikamet üzerine lazım olan hareketten düşerler. Çünkü hayatın mihveri ve makinesi ancak kalptir. Fi gulubihimin meradun üzerine takdimi iki cihetle hasrı ifade eder. Biri, maraz başka uzuvlarında değil, ancak kalplere münhasırdır. Diğeri, o kalpler de ancak münafıkların kalbi olup başkaların kalpleri değildir. O iki hasırdan tarih suretiyle anlaşılır ki, nur-i iman, insanın bütün ef'al ve asarına sıhhat ve istikameti vermek şanındadır. Ve yine anlaşılır ki fesat kalptedir. Malum ya, bir şeyin esası kalbi bozuk olursa, teferruatını tamir etmek bir faydayı teşkil etmez. Ve yine anlaşılır ki fıtrattan hakikat çıkar ve fıtrat hakikatlara merci bir mastardır. Fesat ve harapsa arizi bir marazdır. Çünkü eşyada asıl sıhhattir. Marazsa arızidir. Binaenaleyh nifak ve fesadımız fıtridir. İhtiyari olmadığından mucib ceza değildir diye itizarda bulunamazlar. Tenkiri, meçhuliyeti ifade eden tenvinse, marazın pek gizli olduğundan ne görünmesi ve ne tedavisi mümkün olmadığına işarettir. Beşinci cümleyi teşkil eden fezadehumullahu meradanın mâ kabliyle veçi irtibatıyla eczası arasındaki ciheti intizam. Evet, vaktaki münafıklar yaptıkları amelden bir maraz olduğu kanaatiyle içtinab etmediler. Bilakis o amellerini istihsan ederek fazlaca talebinde bulundular. Cenab-ı Hak da talepleri üzerine artırdı. Sual: Fezade'deki fe, mâ kablinin mabadine sebep olduğunu ifade eder. Halbuki burada marazın vücudu, marazın ziyadesine sebep değildir.
Cevap: Vaktaki onlar marazlarını teşhis edip tedavisi talebinde bulunmadılar, sanki ihmallik yüzünden ziyadesini talep etmişlerdir. Cenab-ı Hak da müminlerin zaferiyle onların ümitlerini yeise çevirmiştir. Ve Müslümanların galebesiyle onların husumetlerini haset ve kine kalbetmiştir. Sonradan maruz kaldıkları o yeis, kinden doğan korku, zafiyet, zillet marazlarını kalplerine istila ettirmekle marazlarını ziyadeleştirdi. Sual: Kur'an-ı Kerim'in bu cümlede maraz kelimesini mef'ul değil temyiz şeklinde kullanması neye işarettir? Cevap: Münafıkların batini ve kalbi olan marazları sanki zahire çıkmış ve bütün amellerine, fiillerine sirayet etmekle vücutları tamamıyla maraz kesilmiş olduğunu ifade etmek için maradun kelimesi temyiz olarak kullanılmıştır. Evet, maradun kelimesi mef'ul olduğu takdirde bu manayı ifade edemez. Çünkü o vakit ziyade yalnız maraza taalluk eder. Altıncı cümleyi teşkil eden velehum azabun elimin veçhi irtibatı. Evet, menfaati ifade eden lamdan anlaşılır ki, münafıkların menfaati ya dünyada elim bir azaptır veya ahirette şedid bir elemdir. Bunlarsa menfaat değildir. Öyleyse menfaatleri muhaldir. Sual: Elimun, müteellim manasınadır. Müteellimse şahsın sıfatıdır. Binaenaleyh azabın elimle vasıflandırılmasında ne hikmet vardır? Cevap: Azap onların vücutlarını öyle kaplar ve cesetlerini öyle ihata eder ve batınlarına öyle nüfuz eder ki, sanki vücutları bir azap külçesi kesilir. Azaptan maada bir şey görünmez. Hatta o azap külçesinden fışkıran ahlar, fizarlar, teellümler sanki nefsi azaptan neşet ederler. Yani çağıran, bağıran, müteellim olan aynı azap olduğu sanır. Yedinci cümleyi teşkil eden bimâ kânû yekzibûne'nin veçhi irtibatı. Evet, münafıkların azapları, mezkur cinayetler arasında yalnız kizble vasıflandırılması, kizbin şiddeti kubh ve çirkinliğine işarettir. Ve bu işaret dahi, kizbin ne kadar tesirli bir zehir olduğuna bir şahidi sadıktır. Zira kizb küfrün esasıdır. Kizb nifakın birinci alametidir. Kizb kudret-i ilahiyeye bir iftiradır. Kizb hikmet-i Rabbaniye'ye zıttır. Ahlak-ı âliyeyi tahrip eden kiziptir. Alem-i İslam'ı zehirlendiren ancak kiziptir. Alem beşerin ahvalini fesada veren kiziptir. Nev-i beşeri kemalattan geri bırakan kiziptir. Müseylime-i Kezzap'la emsalini alemde rezil rüsva eden kiziptir. İşte bu sebeplerden dolayıdır ki, bütün cinayetler içinde tel'ine, tehdide tahsis edilen kiziptir.
Bu ayet insanları, bilhassa Müslümanları dikkate davet eder. Sual: Bir maslahata binaen kizbin caiz olduğu söylenilmektedir. Öyle midir? Cevap: Evet, kati ve zaruri bir maslahat için mesag-ı şer'i vardır. Ama hakikate bakılırsa maslahat dedikleri şey batıl bir özürdür. Zira usulü şeriatta takarrur ettiği vecihle mazbut ve miktarı muayyen olmayan bir şey hükümlere illet ve medar olamaz. Çünkü miktarı bir had altına alınmadığından suistimale uğrar. Mahaza bir şeyin zararı menfaatine galebe ederse o şey mensuh ve gayrı muteber olur. Maslahat o şeyi terk etmekte olur. Evet, alemde görünen şu kadar inkılaplar, karışıklıklar, zararın özür telakki edilen maslahata galebe etmesine bir şahittir. Fakat kinaye veya tariz suretiyle, yani gayri sarih bir kelime ile söylenilen yalan kizipten sayılmaz. Hulasa, yol ikidir. Ya sükuttur, çünkü söylenilen her sözün doğru olması lazımdır, veya sıdktır. Çünkü İslamiyet'in esası sıdktır. İmanın hassası sıdktır. Bütün kemalatı isal edici sıdktır. Ahlak-ı âliyenin hayatı sıdktır. Terakkiyatın mihveri sıdktır. Alem-i İslam'ın nizamı sıdktır. Nevi beşeri Kâbe-i kemalata isal eden sıdktır. Ashab-ı kiramı bütün insanlara tefevvuk ettiren sıdktır. Muhammed-i Haşimi'yi aleyhisselam meratib-i beşeriyenin en yükseğine çıkaran sıdktır.